Red Velvet'ten Seulgi ve Blackpink'ten Jisoo'nun Blackpink dönüşü öncesi tatlı etkileşimi. Merhaba çerilerim, nasılsınız? Her videoda farklı bir şekilde hitap ediyorum sizlere. Hala bir at bulamadım. Kime buluyorsam iki tanecik abonem var, onlarda yedekten S J S J S J, neyse uzattım, hadi haberimize geçelim. Red Velvet'ten Seulgi ve Blackpink'ten Jisoo, Instagram'da çok güzel bir etkileşim ile hayranlarını mutlu ettiler. on beş Haziran'da Jisoo, kişisel Instagram hesabına geri dönüşleri için Blackpink'in teaser resimlerinden birini yayınladı. Jisoo'nun gönderisine Seulgi, ben, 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 dört gözle bekliyorum, kahkaha, buraya tekrar yarışmaya geldim. Bekliyorum, bu yüzden lütfen yakında çıkın, yorumunu yazdı. Yanıt olarak Jisoo, Seulgi'nin Instagram hesabına gitti ve, cevap vermeye çalıştım ama onun yerine, X, düğmesine bastım ve yorumunu sildim, özür dilerim, seni seviyorum. Seulgi de cevap olarak, kahkaha, çok tatlısın, yazdı. Ancak Jisoo sonunda Seulgi'nin yorumlarından birini tekrar buldu ve yorumun altına, ah. Yorum burada. Silmedim mi? Haha, sen bir meleksin. Teşekkürler Kıkang, yazdı. Evet, çok tatlılar gerçekten. Bugünlük videom bu kadardın, olur abone olun, emek veriyorum videolarıma. Görüşürüz iki kalp.